Bu kitabın adı Harun Yahya'nın Şeytanın Bir Silahı Romantizm. Romantizm şeytanın bir silahı. Çünkü insanları akılcılıktan, tevekkülden, güzel ahlaktan uzaklaştırmak için en iyi yol. Dikkat edin, filmlerde, romanlarda ağlayan insanlar, acıklı sahneler çok makbul bir şey olarak yansıtılıyor. Çeşitli akımlara kapılan insanlar körü körüne romantik bir anlayış peşinde koşuyorlar. Halbuki bu çok yanlış ve Allah'ın beğenmediği bir tavır bozukluğudur. Adnan Oktar bu eserinde sizleri bu tehlikeden uzak tutmak için konuyu her yönüyle anlatıyor. Tamamı kuşe kağıdı basılı, yaklaşık yüz elli sayfadan oluşan bu eser hayata bakış açınızı değiştirecek. Üstelik bu esere sahip olabilmek için sadece kargo bedelini karşılamanız yeterli. Global Yayıncılığın telefon numarası dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir aramanız veya global kitap nokta com adresinden online sipariş vermeniz yeterli olacaktır.